Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ben Amber. Bugün The Balm'ın yeni çıkardığı bronzerını, allığını inceleyeceğiz. Aynı zamanda The Balm'ın Foiled Again isimli bu far paletiyle bir makyaj hazırlayacağım. Hazırsanız hemen videoya geçiyorum ama öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bu sayede videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz diyorum ve hemen makyaja başlayalım. İlk olarak ten makyajıma L'Oreal'in bu çok sevdiğim makyaj bazıyla başlayacağım. Bu Infallible serisinden Magic Essence Drops olarak geçiyor. Gerçekten bitmesin diye gıdım gıdım kullanıyorum. Şu an bol kullandığıma bakmayın. Normal günlük hayatta gıdım gıdım kullanıyorum demek istedim. Cildi asla yağlandırmadan böyle güzel bir parlaklık veriyor ama yani yağlı ciltlerin bile çok seveceği bir ürün bu. Hatta yani kuru ciltlere çok yeterli gelmeyebilir açıkçası. Ama ben seve seve kullanıyorum. Fondöten olarak da ülkemize yeni gelen Revolution'ın bu Conceal and Hydrate isimli fondötenini uygulayacağım. Bendeki F7 numarası. Şöyle pompalı bir şişede ve fırçamın üzerine iki pompa sıkıyorum. Bu arada şuradaki sivilce geçmek üzereyken maalesef kabuğunu yola yola orada bir yara yaptım. Ama zaten bu fondöten bayağı kapatıcı. O yüzden gördüğünüz gibi anında kapanıyor. Kapatıcı olarak da Essence'in bu kamuflaj kapatıcısını uygulayacağım. Benim rengim 20 numara Light Ivory rengi. Bu kapatıcıyı da gerçekten kullandıkça daha da fazla sevmeye başladım. Hem kapatıcılığı olsun hem hafifliği olsun. Çok hoşuma gidiyor. Pudra olarak da Wet n Wild'ın bu Photofocus isimli transparan toz pudrasını kullanacağım. Bunu da bayağı seviyorum. Şöyle fırçamı birazcık batırıyorum, silkeliyorum. Ya toz pudraların bitişini, duruşunu çok seviyorum ama işte şu her yere toz sıçrama olayı, sıçrama.
Şimdi bronzer'a geçmeden önce kaşlarımı dolduracağım. Bunun için de yeni bir ürün kullanacağım. Wet n Wild'ın şöyle kaş pomatları çıkmış. Biliyorsunuz ki son zamanlarda kaş pomatları artık bayağı ünlü oldu. Bunun da aynı L'Oreal'inki gibi, işte Benefit'in Kabrow isimli ürünü gibi şöyle küçük bir kavanozda, hatta bayağı küçük. Kapağını açıyorsunuz ve şu kısmından fırçası çıkıyor. Bunu şöyle ters takıyorsunuz ve ürünü içerisinden alıp şöyle uyguluyorsunuz. Açıkçası kavanozu gerçekten bayağı küçük geldi. Yani şöyle göstereyim. Tırnağımın boyutu kadar. Bakalım deneyelim. Bu arada bendekinin rengi medium brown rengiymiş. Önce bir kendi fırçasıyla uygulamayı deneyeceğim. Ama fırçası sanki fazla yumuşak gibi geldi şu an için. Çok koyu olacak bu. Oradan belli oluyor mu bilmiyorum ama yani bu orta kahve değil, neredeyse siyah. Uzaktaki aynadan bakınca çok kötü durmuyor rengi. Ama yakından <laughs> bakınca bayağı koyu. Ki ben şu an saçlarımı koyu renge boyadım. Hele bir de kendi saçımda olsaymış bayağı bayağı olmazmış bu renk. Ama uygulama kolaylığını sevdim. Fırçası da hani mükemmel olmasa da gayet rahat uygulanabiliyor. Şahsen şu Nascita'nın 265 numaralı bu eyeliner fırçasını tercih ederim. Bu arada bunu biri sormuştu, yakından gösterebilir misiniz boyutunu diye. Hemen göstereyim size. Yani şöyle gördüğünüz gibi ucu da şöyle bayağı ince. Özellikle böyle sert oluşunu seviyorum. Yani böyle eğilmiyor, bükülmüyor ve tek tek çizgi atabiliyorsunuz. O özelliğini seviyorum. Bu Wet n Wild'ın içinden çıkan böyle birazcık daha yuvarlak uçlu geliyor. Ve şu an bile ayrılmaya başladığını görüyorum ürünü aldıkça üzerine. Belki hani bir iki kullanımlık idare eder ama sonrasında bu fırçanın bozulacağını düşünüyorum. Bakalım, belki de yanılırım. Umarım yanılırım. Şimdi kaşlarımı uyguladım. Birazdan onları tarayacağım ve üzerine kaş sabitleme jeli süreceğim ama size de rengini elimin üstünde göstermek istiyorum almayı düşünenleriniz için. Gördüğünüz gibi rengi bayağı koyu. Şimdi The Balm'ın bu kaş kaleminin arkasındaki fırçayla şöyle bir tarıyorum. Kaş jeli olarak da Pastel'in bu Show Your Peace isimli transparan kaş jelini kullanacağım.
Ve gelelim The Balm'ın yeni çıkardığı bu bronzerına. İsmi Bronzilla diye geçiyor. Yine ambalajı inanılmaz tatlı. The Balm'ın ambalajlarında ben teneke kutuları sevmiyorum. Bunu söylemiştim. En çok hoşuma gidenler bu karton ambalajda olanlar. Ama bunda şöyle bir farklılık yapmışlar. Bu içerisinde ayna yok. Şurada böyle minik bir kapak yapmışlar. Ve bunu kapattıktan sonra şu kısma geçiriyorsunuz. Dolayısıyla mıknatıslı olduğu için zaten açılmıyor ama çantanın içinde vesaire ola ki şöyle bir zorlandığında bu kapağı tutuyor. Ben bu düşünceyi sevdim açıkçası. Bu arada yeni bir özellik olarak da Green Packaging demişler. Ürün geri dönüşüme gidebiliyormuş. Hatta şu arkasında minik bir delik var. Ürün bittikten sonra bunu buradan ittirebiliyorsunuz ve direkt bu ambalajını geri dönüşüm kutusuna atıyorsunuz. Bence çok güzel düşünülmüş gerçekten. Aynı zamanda da Clean Beauty diyor. Yani sanıyorum ki içeriği daha temiz olan bir ürünmüş bu. Bu arada rengini kıyaslamak için yanıma şu Bahama mamasını da aldım. Çünkü ben bir video izliyor olsam muhtemelen onunla renk farkını görmek isterdim. O yüzden size de göstereceğim. Şöyle ilk önce bu yeni olanı Bronzilla'yı elime swatchlayacağım. Bu arada bunların rengi var mı acaba? Yani üzerinde şu an rengini göremedim ama eğer rengi varsa mutlaka zaten aşağıya ürünlerin isimlerini, benim kullandığım renklerini yazıyorum. Yine yazıyor olacağım. Rengi gerçekten tam bir bronzer rengi. Üzerinde aslında şey diyor, bronzer, kontür ve far olarak kullanabileceğini söylüyor ama bence bu kontür için çok uygun olan bir renk değil. Şimdi yanına da Bahama Mama'dan swatchlıyorum. Bu arada ben de sizinle birlikte deniyorum ve şu an fark ettiğim şey renkleri aslında yakın gibi ama Bahama Mama'nınki bir tık daha soğuk alt tonlu. Buradaki Bronzilla, buradaki de Bahama Mama. Bronzer'ı da son zamanlarda fiyat performans olarak en sevdiğim fırçayla uygulayacağım. Beauty House'un bu aydınlatıcı fırçası. Bayağı tozutuyor bu arada bronzer. Şöyle göstereceğim size de. Şimdi uygulamaya başlayalım bakalım. Kesinlikle bu kontür rengi olacak bir renk değil. Hatta bronzer için bile yani fazla turuncu olan bir bronzer bence. Kışın kullanılabilecek bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Eğer siz de çok turuncu turuncu bronzerları sevmiyorsanız kışın allık olarak değerlendirebilirsiniz bence bunu. Çünkü gerçekten bir allık olabilecek kadar turuncu tonlarda gördüğünüz gibi. Ama yazın bence gideri olur bunun.
Bölgesel olarak uyguladım. Şimdi bunu birazcık fırçamla dağıtıyorum. Bakalım dağılması nasıl? Gayet güzel dağılıyor. Böyle çamur gibi durmuyor. Yani renginin çok turuncu oluşu dışında beğendiğim bir ürün oldu. Ama birazcık daha yaza doğru bunu kullanacağım gibi duruyor. Şöyle birazcık burnumdan da geçeyim. Açıkçası çok kontür gibi uygulamak istemiyorum şu çene altıma. Sadece şu küçük bölgeye uyguluyorum ve bırakıyorum. Şimdi diğer fırçamı alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yedekledim bunu bu kadar çok sevince. Bu allığın ismi de Big Date'miş. Bunun 3 farklı rengi vardı sanıyorum. Ben Big Date isimli olanını aldım. Bu birazcık daha pembe alt tonlu bir üründü. Şöyle yine ambalajı o kapaklı ambalaj sisteminden açıyorum hemen. Bunun rengi gerçekten çok güzel duruyor. Bayağı koyu bir renk. Ama rengi gerçekten çok tatlı. Oldukça pigmentasyonlu bir ürün bu arada. Şimdi size de hemen göstereyim. Hem dağıtılmış halini hem de direkt şöyle parmağımla bıraktığım halini göstereceğim. Bu da bayağı tozutan bir ürün. Şu kısım dağıttığım hali, diğeri sadece parmağımla dokunduğum hali. Ben rengini şu anki swatch'ta bayağı beğendim. Böyle klasik allıklardan değil, birazcık daha hem böyle içerisinde mora dönük renkler olan hem de pembe alt tonlu olan bir allık. Ama çok tozutuyor ya. Şimdi fırçamı alıyorum. İyice silkeliyorum. Her yer allık şu an. Çok beğendim rengini. Şöyle şu kısımlara da getireyim biraz. Gerçekten oldukça pigmentli bir ürün. Ama rengi çok tatlı. Biliyorum şu an çok abarttım ama durduramıyorum kendimi. Çok şirin. Şimdi aydınlatıcı olarak da hemen Revolution'ın bu allık paletinden Golden Sugar 2 isimli allık paletinden ama aydınlatıcı olan şunu, şunu ve şunu karıştırıp uygulayacağım. Aa, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Şu an aydınlatıcı sürerken aklıma geldi. Bronzer'da, allıkta tamamen mat. İçerisinde herhangi bir şekilde ışıltı yok. O açıdan güzel bence. Şöyle çenemden ve Dudak üstünden de geçiyorum. Ve gelelim bu güzeller güzeli far paletine. Foiled Again isimli The Balm'ın far paleti. Bunun ambalajı gerçekten hepsine bin basar. Çok güzel. Yani böyle sanki çizgi roman açmışsınız, okuyacakmışsınız gibi bir izlenim veriyor. İçerisinde gördüğünüz gibi şöyle aynası var. Kaç renk var? Tam 12 tane renk var. Bunlardan üstteki 2 sıra ışıltılı renkler. Yani 8 tanesi ışıltılı, 4 tanesi tamamen mat renk. Bu arada mat renklerin seçimini çok beğendim. Hem neredeyse böyle kırık beyaz, kemik renginde bir renk var. Hem soğuk alt tonlu bir geçiş rengi var. Hem sıcak alt tonlu bir geçiş rengi var. Hem de gölgelendirmek için koyu kahve bir renk koymuşlar. Gerçekten çok güzel düşünülmüş bu mat renkler. Şimdi bunu yakından inceliyoruz. Swatchlardan edindiğim ilk izlenime göre gerçekten şunu söyleyebilirim. Açık ara The Balm'ın en beğendiğim far paleti bu oldu diyebilirim ama normal kategoride. Çünkü hatırlıyorsanız 1-2 hafta öncesinde bu Petal to the Metal isimli far paletini incelemiştik birlikte ve bayılmıştım. Bunlar böyle krem yapıdaki farlar ama toz yapıdaki farlar olarak en beğendiğim The Balm paleti bu oldu gibi gözüküyor. Çünkü farların yapıları yumuşacık. Böyle elinizde kaymak gibi kayıp gidiyor. Gerçekten çok güzel. Pigmentasyon da gayet güzel gözüküyor. Hem matların hem ışıltıların. Bakalım gözde nasıl performans gösterecekler. Hemen başlıyorum. İlk olarak en baştaki soğuk alt tonlu geçiş rengiyle başlayacağım. Bu arada mat renkler bayağı tozutuyor, bilginiz olsun. Bunu şöyle şu kısmı uygulayalım bakalım. Pigmentasyona bakar mısınız? Ondan sonra diğer baştaki rengi alıyorum. Bu böyle sıcak alt tonlu birazcık tarçınımsı bir geçiş rengi gibi duruyor. Bunu da onun altına doğru uyguluyorum. Çok güzel renk. Tam olarak geçiş rengi gibi değil bu. Onu fark ettim ama rengi gerçekten çok tatlı. Şimdi o en açık renkten alıp, şu renkten alıp kaş altımı birazcık temizleyeceğim. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Çünkü ışıltılı renk kullanacağım. Şurada ikinci sıradaki Captured isimli ışıltılı rengi alıyorum. İlk olarak fırçamı ıslatmadan deneyeceğim. Bakalım ışıltısı nasıl? Oo. Çok güzel. Kesinlikle çok güzel. Diğer tarafa da parmağımı alıp deneyeyim.
Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Şöyle parmağımla diğerinin de üstünden geçiyorum biraz. Onun yanındaki rengi alayım. Red Handed isimli renkten alıyorum. Direkt parmağımı alıyorum. Bunu da onun yanına uyguluyorum. Oo, çok iyi. Çok iyi. Komple. Onu da kapatacak şekilde geçiyorum çünkü bu renge bayıldım. Diğerini göz pınarını aydınlatırken kullanalım bence. Şimdi de bu en alttaki en koyu kahveyi alıyorum ve bununla dış köşelere uygulama yapacağım. Şöyle şu üst kısımlara doğru da getiriyorum bunu. Yalnız karıştırdıkça bakın şurada fark ediliyor mu bilmiyorum. Yamalı bir görüntü oluşuyor. Ama bir tek koyu kahve renkte oldu bu. Enteresan. Tekrar bu tarçın rengi gibi dediğim renkten alıyorum. Ve bunun üstünden birazcık geçeceğim. Bakalım toparlanacak mı? Yok. Yani farkında mısınız bilmiyorum. Tam şu kısımda böyle sanki oraya sürmemişim gibi bir etki oluşuyor. Tekrar ışıltılı rengimden alıp şöyle birazcık daha üstünden geçiyorum. Alta da yine şöyle küçük bir fırçayla bu tarçın renginden uygulayacağım. Bu tarçın rengini çok sevdim. Fırçamı birazcık temizliyorum. Ondan sonra da bu ilk aldığım ışıltılı renkten alıyorum. Ve bunu da göz pınarıma yakın olan kısma uyguluyorum. Hem de göz pınarıma getiriyorum. Işıltısı kuru kullanımda yani güzel ama parmakla kullanıldığında daha başka bir boyuta ulaşıyor. Ki bence ıslak kullanımda da aynı şekilde etkisi artacaktır. Ama bu şekilde de kötü mü? Kesinlikle değil. Hemen göz kalemi olarak Flormar'ın bu Ultra Dark Brown isimli koyu kahve göz kalemini uygulayacağım. Aslında eyeliner'ı çekmeyi düşündüm ama böyle doğallığı hoşuma gitti bu göz makyajının. Böyle kalsın istiyorum. Rimel olarak da yaklaşık bir yıl öncesine kadar keşfettiğim ve denediğim an favorilerimden biri olan bir maskarayı uygulayacağım. Golden Rose'un bu Catwalk isimli turuncu maskarası. Ucu çok değişik. Bunu size yakından da göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi böyle topçuk topçuk ucu var ve plastik uçlu. Kirpikleri çok güzel ayırıp çok güzel uzatıyor. Tam günlük bir maskara. Ruj olarak da Flormar'ın bu Silk Matte serisinden 05 numaralı olanını uygulayacağım. Umarım 05'tir çünkü yazısı silinmiş. Şöyle birazcık dokunduruyorum. Ve bunu parmağımla yayıyorum. Bunu böyle bırakmayacağım. Üstüne de Beaulis'in bu yeni çıkan serisindeki lip glosslardan uygulayacağım. Bu 270 numara kayısılı olanı. Kayısılı diyor ama tam bir şeftali kokuyor. Eğer bu Haribo'ları biliyorsanız böyle yuvarlak halka şeklinde şeftalili olanları, hafif ekşi. Tam onun kokusunda. Ben bu lip glossları gerçekten çok beğendim. Ve şeffaf olan hariç, çünkü onu stokta bulamadım. Diğerlerini de aldım. Çünkü yapısı nasıl biliyor musunuz? Yani asla yapıştırmıyor dudakları. İnanılmaz rahat açıp kapayabiliyorum. Sündüren bir şey yok. Yani böyle daha çok gloss formunda değil de böyle yağ formunda gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten çok beğendiğim lip glosslar oldu. Aynı zamanda rujları da öyle. Bu Date It serisi çıktı ya. Onları da aşırı beğendim. NYX'in bu bir ruj serisi vardı. Şu an adı aklıma gelmiyor ama ona çok benziyor. Hatta bu Date It rujlarından 4 rengini almıştım ve size videoda göstermiştim hatırlıyorsanız. Diğer o iki koyu olan rengi de aldım. Aslında şöyle bir video mu yapsak? Bu lip glossların 3 rengi var. Zaten toplamda 4 rengi var. Elimde olmayan rengi dediğim gibi şeffaf olan. Ve Date It rujlarının da hepsi var. Acaba direkt böyle öyle bir video mu hazırlasam? Lütfen aşağıya yorumlarınızı bırakın bana. Ve makyajın son hali bu şekilde. Şimdi hemen size yakından gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz ve işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen videodan ayrılmadan önce videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yanındaki bildirim zilini açarsanız da videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.